Şirketimiz kuruluşundan bu yana sıcak yün yıkama hizmetindeki başarısıyla yün üretimi ve ihracatında söz sahibi olan önemli kuruluşlar arasındadır. Bu başarının kaynağı nitelikli insan kaynağımız, bilgi birikimimiz ve güvene dayalı iş ilişkilerimizdir. Kurucumuz Kerem Erbil, 1992 yılından bu yana yün sektöründe çalışarak edindiği bilgi ve birikimleriyle 2013 yılında Erbil Yün Yıkama Şirketi'ni kurmuştur. Fabrikamız 17.000 metrekare alanında 50 kişilik çalışan personelle aylık sıcak yün yıkama kapasitesi 400 ton olmak üzere Uşak Karma Organize Sanayi Bölgesi 17. Cadde numara 2 Uşak adresinde hizmet vermektedir. Gerek yurt dışı, gerek yurt içi deri firmalarından ve tedarikçiler aracılığıyla yaz sezonunda kırkım sonrası toplanan yünler, fabrikamızda öncelikle kullanım alanlarına ve mikronlarına göre iyi bir ekip tarafından sınıflandırılır. Sınıflandırılan yünler 8 tamburlu açıcı hallaç yardımıyla yıkamaya taşınır. Burada 2 metre 30 santimetre eninde, 6 metre boyunda 8 havuzlu dünya standartlarına uygun yıkama makinesinde kimyasallarla terbiyelenerek yapılan sıcak yıkama işlemi sonrası yünler sergiler ve makinalar aracılığıyla kurutulur. Bu evre sonrası toz çarkından geçirilerek presleme işlemi yapılır. Ve yün piyasaya hazır hale getirilir. Çeşitli yün stoğumuzla öncü firmalar arasında yer alıyoruz. Canlı Merinos 24-26 mikron. Canlı Domastik 26-28 mikron. Tabak ince yün 28-30 mikron. Tabak kaba yün 30-32 mikron. Boyalık yün 28-30 mikron. Tabak mor yün. Canlı mor yün. İngiliz yünü 28-30 mikron. İskoç yünü. Finlandiya yünü.
Gürcü yünü. Erbil Yün Şirketi olarak ürünlerimizi yurt dışına, Çin, Almanya, İtalya, Polonya, İngiltere, Belçika, Litvanya, Hindistan, Fas, Pakistan ve benzeri ülkelere ve yurt içinde iç piyasaya sunmaktayız. Geniş bir deneyime sahip olan firmamız güçlü bir ihracata odaklanarak işini genişletmeye ve geliştirmeye devam etmektedir. Siz değerli müşterilerimize kaliteli ürün ve hizmet vermekten mutluluk duyuyoruz.